Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Yanımda abim var yan hesapta. Bilmeyenleriniz olursa biz yan hesap kurduk. Arkadaşlar bildiğiniz gibi Stu geldi. 10.000 kupadaki mega kutuyu almış olmanız lazımdı. Çünkü yani güzel bir şey. Hem mega kutuyu hem de Stu'yu almış olacaksınız. Bana direkt savaşçılar kısmına geldi. Ben de hemen seçtim. Biz bayağı oynadık. Abimin videolarını izleyebilirsiniz. Aynı kanalda. Hemen mağara arasında çift hesaplaşmaya giriyoruz. Abime de tik çıktı bu arada arkadaşlar 4000 kupada. Biz o kadar şey yapmaya çalıştık. Videodayız sandık ve bir anda tiki aldık ama videoda değilmişiz arkadaşlar. Ama biz o kadar kupa kastık. Ama yine de iyi oldu. En azından abimin kupası arttı. Evet, abim bu arada Banita Shelly aldı. Yani Shelly'lerden sevdiğim bir kostüm. Hemen devam ediyoruz. Ve ben bir yandan da şanslıyım. Tam güç puanına denk geldi Stu'yu almam. Yani Stu'yu aldım, ondan sonra 500 tane güç puanı geldi ve ben de hemen 6 seviye yaptım. Stu'muz şu anda çok ama çok güçlü. Yani çok seviyorum ben Stu'yu, çok sevdim. Çok iyi vuruyor. Evet arkadaşlar, 6 yük olduk. Birileri buraya yükü salmış. Yani almayı unuttular veya alamadılar. Üstte 8 bit var arkadaşlar. Burada biri doğdu. Jesse. Abim o koldu rahat bir şekilde alacaktır. Jesse taretine aksesuar bastı. Ama yine de bizi işlemez. İkimiz de 8'liyiz. Abim bu arada yanımda arkadaşlar. Stu'nun en sevdiğim yanlarından biri de bir vuruşta direkt ultisi doluyor. Ve bu sayede ultisini çok amaçlı kullanabiliyoruz. Şöyle. Abim öldü ama sorun değil. Şöyle bayağı vurdum. Öldü zaten. Bekleyeceğim. Abim gelsin. En azından ona da kazandırmış oluruz. Arkadaşlar böyleyken almayın diyecektim de yanlışlıkla aldım. Tam doğduğunda <laughs> almak lazımdı. Yanlışlıkla aldım. Ben de 13 yük oldum. Yani 9200 canım var. Beni devirmeleri biraz zor. Ama yine de belli olmaz. Buralarda 8 bit vardı. Ne var şurada? Altta şey vardı son anda. Abi sen gel. Beni bilmiyorlar. Yeni öğrendiler. Ben çok güçlüyüm. Arkadaşlar aynen. O tek bir çalıda durmuştu. Şöyle vuralım ona. Şuradakini de aldık. Şöyle seni de aldım. Alayım. Aldım ama ölüyordum. Ben şuradan bir kaçayım. Şöyle kaçalım. Nasıl?
Bu arada 7 yük olmuş. Size dediğim gibi yani alınabilirdim. İptal. Yanlışlıkla bastım arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Ben Stu'yu değiştirsem mi bilmiyorum ki. Aynen değiştireyim ya. Diğerleri gibi hep Stu'yla oynamayayım. Bu arada Byron var bizde. Abone olmayı, like atmayı, bir de yorum yazmayı unutmayın. Bildirim çankını da açsanız güzel olur. Her videomuzda haberdar olursunuz. Ben hangisini seçsem? Bir dakika. Abime söyleyeyim. Hangi savaşçıyı seçeyim? Bakalım ne gelecek. Yani ikide bir Stu'yla da oynanmaz. Stu ilk çıktığında arkadaşlar görmeniz lazımdı. Bul öneriyor abim. Full balyoz. İlk çıktığında herkes Stu'ydu. Oynadığımız tüm maçlarda Stu vardı. Bu da yani biraz sinir bozucu. En azından Edgar gibi olmadı arkadaşlar. Edgar'da çünkü bayağı sorun oldu. Herkes oyuna filan girdi. Böyle bir şeyler oldu. Bu arada ben onlara da hiç dalmadım. İkisi de balyozlu ama yani abimden de ayrılmak istemiyorum arkadaşlar. Abim ortaya girmiş. Şöyle EMZ var. EMZ'ye abim öldü arkadaşlar. Şurada Nani var, beni aldı. Ortalık çok karıştı arkadaşlar. Herkes ortada bakın. Geri gelelim. Ben başka bir şey mi seçsem? Ben de Nani deneyeyim ya. Yani herkes Nani alıyor. Ben de bir deneyeceğim Nani'yi. Hemen başlayalım. Abimi de bekleyelim. El Primo. Evet, o da iyi karakter. Seviyorum. Başlıyoruz. En sevmediğim haritalardan birisi burası arkadaşlar. Çünkü nasıl desem her yer kapalı ya. Piper, açık karakterler oynayamıyorsunuz. Tabii bazı karakterleri oynayabiliyorsunuz yine ama yine de çok da sevmiyorum bu haritayı ya. Şöyle. Abimin tarafından Bo var. Abim Bo'yu rahatlıkla alır. Üstten de Bo ve Frank geliyor arkadaşlar. Her an burada olabilirler. Abime gitmişler. Ben şöyle. Bo'ya bayağı vurdum. Bo ölecek. Ben Bo'yu alıyorum. Abim Frank'i aldı arkadaşlar. Bo da benimdir. Aldım Bo'yu. Ben şöyle şunu da alalım. 7 yükümüz var. Abimin gördüğün gibi 10.000 canı var. Onun yanında dolaşmayı isterim. Yani onun yanında dolaşayım. Evet, orada bir şeyler oluyor. Aslında abi sen oraya dal. Heh. O oradan kaçacak. Abi gel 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 gel. Shelly bir de. O sıkıntı. Şey bizi kurtardı. O Daryl olmasaydı abim ölmüştü büyük ihtimal.
Evet arkadaşlar, ben şöyle duvar arkasından şöyle şöyle vurayım. Bizimle arkadaş olmak istiyorlar. Bilmiyorum ya. Ben pek de yapmıyorum. Sonra birden ihanet ediyorlar ve sinirime dokunuyor. Kaçtılar. Bıraksak mı? Aa, abime yardıma gideceğim. İlk önce şu TRT'yi yiyelim. Tek atarım da abim abi. Evet arkadaşlar, gelsin o. Ağzına vurdum onun. O öldü. Şöyle biz de nasıl ya? Tamam şöyle. Şurada Jesse var. Arada kaldım arkadaşlar. Bu biraz sıkıntı. Şöyle. Yok artık. Shelly'nin ultisi çok işe yarıyor ya. Neyse tekrar oynayalım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şu ikiliyi kıralım. Abimi bırakıp ben aşağıdakini mi kırsam? Abim ikiliyi kırabiliyor. Aynen ya, öyle yapalım. Oo. EMZ var ve Gil var. Ben burada Gil'i aldım, EMZ de beni aldı ya. Hadi abi alırsın onu. Alırsın, yükünü alma ya. Beni bekleyeydin. Neyse sorun yok. Abim 5 olmuş. Bayağı olmuş. Kron'u da beni bekle bu sefer. Evet arkadaşlar, geleyim. Heh, tam bu durumda almak daha mantıklı. Yani şey oluyor. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ultim var. Abimin yok. Evet. Ortaya hakim olan biri var. Çok da güçlü değiller. Ama Edgar ya. Abim çok iyi değişti. Helal olsun abime. Güzel oynuyor. O bul da yedilik ya. O biraz sıkıntı. Bunun arkadaşı Nani miydi? Ben yanlış bilmiyorsam Nani'ye bir veya iki tane vurduğumda Nani ölüyor. Ay Edgar. Yanlış dedim arkadaşlar. Evet, ben şöyle uzaktan uzaktan bayağı vurdum. Bir tek bu kaldı. Bunu da yedik. Ben aldım arkadaşlar. Çok güzel bir eldi. Hemen tekrar oynayalım. Güzel geçiyor arkadaşlar. Video 10-15 dakika olacak. Devam ediyoruz. Evet. Abi sen yukarı git. Abim bu arada yanımda arkadaşlar. Burada ikili var. 3 tane. Ben bu üçünü de alacağım direkt. Şöyle şunu kırdım. İkili daha var şurada. Hemen onu da alalım. Video 8 dakika olmuş. 9 dakikaya. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar devam ediyoruz. Ortaya gireceğiz. Bu Leo şeyi aldı.
Abim o Barley'i alabilir mi? Bir dakika, o Barley gel. Gel sen gel. Gel. İki tane vurdum, öldü. Ben şunları alacağım. Bekleyemem. Ulti tek attı bana. Bonul oha. <laughs> 7 tane güç puanları varmış. Ben dedim nasıl tek attı ya? Evet arkadaşlar, 9 kupa nasıl ya? Biz o kadar kazandık. Neyse sorun yok. Abim 16 kazandı tabii. Onun karakteri daha düşük olduğu için 16 rütbe. Benimki 19 rütbe. Onun yüzünden ben kaybederken o kazandı. Neyse sorun yok. Ben değiştireyim mi yoksa kalsın mı? Yine diyeyim. Abim bula geçti arkadaşlar. Ben değiştireyim mi yoksa kalsın mı? Bir bakalım. Gil. Tamam. Hemen şöyle alalım. Ve mağara arasında yineyiz. Mağara arası Pam. Olur, görevim de var. Ya Pam'in sıkıntısı azıcık var. Şimdi uzaktan çok da bir hasar veremiyor. Ama yine de iyi karakter. Şöyle alta gideceğim ben. Abimin karşısına Carl çıktı. Abim hemen yukarıda. Carl orada. Carl'ı bir iki tane vurdum. Ben hemen şunu da kırayım. Kırdım arkadaşlar. Ama Pam'de şöyle bir şey var. Çok seri atıyor. Yani bu da çok güçlü bir duruma getiriyor Pam'i. İki atıcılar mı onlar? Abimi dondurdu arkadaşlar. Aksesuar kullandı. Abimin canı yok. Oo, bana ulti attı. Ulti attı. Çok fazla vurdu ultisi. Beni dondurmasın. Donduramadığı iyi oldu. Çünkü dondursaydı öldüm. Şöyle. Aa, bayağı vurdu, bayağı vurdu, bayağı vurdu. Hayır, öleceğim ben. Öldüm arkadaşlar. Abim de ölecek. Ya o aksesuar çok sıkıntı ya. Kutlu bomba aksesuar arkadaşlar. Arkadaşlar ben o aksesuarı çok seviyorum ya. Şimdi adam çok güçlüyse onu atıyorsun. Arkasından 3 tane daha atıyorsun. Adam ölüyor zaten. Yani çok iyi bir aksesuar. Çok seviyorum o aksesuarı. Arkadaşlar ben de bir görev yapamadım ya. Şu mega büyük kutuda hala gözüm var. Ama işte olmuyor. İyileş de zor bir görev. Yani iyileşi yapmak biraz zor oluyor benim için. Bir türlü yapamıyorum. Şu Brawl Pass var ya, Brawl Pass. Onu açsak çok iyi olacak. Abim sanırım bir aldı. Aynen. Bana da şeyle öneriyor. Hemen ben de şeyle alayım. Bu aksesuar iyi ya. Abime bu arada bir 7 seviye ve aksesuar var. Binin en sevdiği aksesuarı ve oyunda da sanırım en sevdiği aksesuar. O aksesuarı çok seviyor abim. Yani ben de seviyorum. Evet arkadaşlar, burada ikili var. B'nin bir kötü yanı var. Kutu kıramıyor.
Bunu da kırdık ve ortaya gidebilir miyiz bilmiyorum. Ortaya gidelim mi acaba? Ortada bir yerlerde El Primo, Spike, Max. Herkes ortada. Çarşı pazar. O Spike beni korkutuyor ya. Heh. Spike'a vuramıyoruz ki. Yaklaştırmıyor. Oha. Yedilik El Primo. Ben bir şuradan uzasam olur mu? Onluklar kesin. Max'le arkadaş o. Arkadaşlar bir dünya kadar güç puanları var onların. Biz onları nasıl indireceğiz? Ben El Primo'lara karşı çok iyiyim. Ultim El Primo deli ediyor. Ya yapma ya. Vur bizim abi vurdu. Bence sen geri kaç. Ya tam da ölüyordu ama orada ölmeseydim keşke ya. <laughs> Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Video 13 dakika oldu. Biraz daha oynayak. Arkadaşlar 15 dakikayı falan oynayacağız ya. 15 13 dakika oldu arkadaşlar. Evet devam ediyoruz. Abi sen başka karakter mi seçeceksin? Aynen. Başkasını seçiyor. Rose aldı. Hadi başlayalım. İki arşıkla direkt ortaya gidelim bence. Yani çünkü evet arkadaşlar <laughs> orada hem iyi hem kötü. Şimdi tekli oynadığında ortaya gitmek çok önemli. Ortaya gitsen yaşarsın. Ama çiftte o kadar da çok önemli değil. Ama ortaya gelenleri direkt alabiliyorsun. Şurada ikili var. Abim o ikiliyi kırsın. İki tanesini birden vurabiliyor. Ben hemen şu tekliyi alayım. Diğerlerde yine Spike gördüm. Ya bu aralar sanki Spike Leon çıkma ihtimalini arttırmışlar. Efsane çıkmayı. Bunlar da bizim gibi ikilik ama biz balyozuz. Benim en azından menzilim uzun. Yoksa yapacak bir şey yok. Aslında abimi yiyorlar. Gel. Gel bir de benimle sor ne diye yapacaksan. Sana ne oluyor? Evet arkadaşlar ona bin bin vurdum. Uzaklaştı biraz. Evet benim aksesuarım var. Şimdi ona uçardım. Diğer aksesuarı kullansaydım birkaç tane vururdum en azından. O öldü. Ya hayır ya, aksesuar kullandı. O aksesuar benim dükkanda var arkadaşlar. Ama para yetmediği için almıyorum. Bu para toplamak çok zor. Bayağı vurduk. Aslında ben şu şeyi yiyebilir miyim? Şöyle bir tane vurdum. Evet git ona ayı oğlu. Ay gitti <laughs> ona. Hoppa onu aldım. Ölüyordum. Ölüyordum arkadaşlar. Ya Spike nedir? Spike'den biz çalıya saklanamayacağız büyük ihtimal arkadaşlar. Abim orada Spike'larla savaşıyor. Ben de geliyorum. Bak izin vermiyorlar benim gelmeme.
Abimi tek kıstırmaya çalışıyorlar arkadaşlar. Ama ben şöyle bir şey deneyeceğim. Bak Carl'ın bir yandan kazması nerede olduğunu anlayabiliyoruz. Ya olmadı, dur. Dur dur. Çok aşırı vuruyorlar. Aşırı vurdular. Abim artık gelse iyi olacak ha. Sen önden balyozlasan abi. Ben de şöyle geliyorum artık ya. Spike onu iki tane vurdu, öldü abim. Artık şu ultiyi kullandım en azından. En azından ultimi boşa çıkarmadım. Vurdum Spike'a. Ölmüyorlar arkadaşlar ya. Evet arkadaşlar, 16 dakika olmuş, artık yeter video. Tekrardan söyleyeyim. Abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız her videomuzdan ulaşabilirsiniz. Görüşürüz. Hoşçakalın.